Ben bu Gazanfer'i çözemedim. Tamam, teklif ettiği iş çok güzel de kendisi. Bu adam talih kuşu mu bize yoksa ceza mı?
Öyledir Gazanfer. İkisi bir arada. Ya uzak durursun ya da paket halinde alırsın.
Şu gizlenme meselesi. Tamam, onu gizleyeceğiz. Kimse kim olduğunu bilmeyecek de biz ne olacağız? Bir sorun olursa kabak gibi ortadayız.
Doğru diyorsun. Bizi de kollayacak biri lazım.
Bir savcı bir şey mi bulsak?
Beyefendi.
Bu ne şimdi?
Adama benzemiş. Avukat.
İş dedim İrfan. Bana iş vereceksin. Soktun beni bir pisliğe. Şimdi de çıkaracaksın.
Takoz. Savcı yoksa aha avukat var.
Değiştim diyorsun yani. O hanım evladı hallerin bitti.
Dene beni.
Bir iş var. Var da yapabilir misin onu bilmiyorum.
Aynen. Neler yapabileceğimi bilmiyorsun daha. Dene.
Biz de bir tatbikat yapacaktık zaten. Seni bir sınavdan geçirelim. İrfan.
Gidelim.
Nerede olacak bu sınav?
Geldik zaten.
Cezaevi ne alaka?
Anlarsın şimdi.
Oturun oturun. Oya. Şu çocuklar. Gökhan Saçakçı, Yalçın Çakırbaşı, Garip Yelduran. Yarın tahliye olacak çocuklar bunlardı değil mi? Güzel. Gardiyana söyle hemen odama getirsin. Çabuk.
Ne işi var çocukların benim sınavımla?
Avukat, takımlardan kurtuldun ama şu merakından kurtulamadın bir türlü. Al.
Ne olacak bu?
Bizimle çalışmak istiyorsan bizden biri gibi olacaksın. Başlayalım mı müdür?
Şimdi çıkacaksınız. Ama şunu unutmayın. Buradan çıkan her çocuk bir gün geri gelecek. Arkadaşlarınız, devlet. Sefil olacaksınız. Bir yiyip yeniden buraya geri döneceksiniz. Ama beni dinlerseniz size bir fırsat vereceğim.
Buraya mı döneceğiz?
Sen bana cevap mı verdin çocuğa?
Demedim Sait abi, demedim. Özür dilerim, özür dilerim.
Şimdi bizim için bir şey taşıyacaksınız. Zor iş. Dikkatli olmak lazım. Eğer yapamazsanız size neler yapacağımı çok iyi biliyorsunuz. Hücrede, koğuşta, yemekhanede. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Hatırlıyoruz Sait abi. Özür dileriz, özür dileriz.
Buradan ben devam edeyim müdür. Benim adım Takoz. İyi sokun aklınıza. Ben sizi unuturum ama siz beni unutamazsınız. Asla.
Ben seni unuturum gider. Ama sen beni hiç unutamayacaksın. Şerif.
Dur tamam. Dokunma.
Ne oldu avukat? Hani olacaktın bizim gibi?
Olacağım sizin gibi. Yapabilirim bu işi. Ama ben konuşacağım.
İyi. Buyur.
Korkmayın. Şimdi size bir şey vereceğiz. Bir yere götürmenizi isteyeceğiz. Çin'e bakmayacaksınız. Bakarsanız Takoz anlar. İyi olmaz. Tamam mı?
Polis yakalarsa bir daha mı hapse gireceğiz?
Yok yok. Biz izin vermeyiz. Çok kolay. Kurye gibi. Cebinize.
Göster. Nasıl saklayacaklar göster. İkna et bizi.
Bunu cebinize
Öyle değil lan. Kendin göster. Sakla. Adam gibi. İstersen ben göstereyim.
dokunma sen. Ben yaparım.
İyi.
Gel korkma gel. Ben geliyorum.